Bir mesele daha var. Beyazıt'ın diyor içki içtiği ve zehir içtiği ve kendini intihar ettiği doğru mudur? Şunu hemen söyleyeyim, yani size bir kanaat olsun. Türkiye'de şu anda mekteplerde okuduğumuz tarihin tamamen kaynağı Batı'dır. Bizde okutulan tarih Batı menşelidir. Ve İngilizler kendiler ifade ederler. Türk tarihi tahriftir. Bizim kendi kaynaklarımıza dayalı hiçbir şey yoktur. Mesela Naima'dan ciddi bir şey alınmış değildir. Son devrin tarihçilerinden, Cevdet Paşa'dan tarihlerimize ciddi bir şey alınmamıştır. Hele tarihin felsefesi tamamen Avrupa menşelidir. Hadiselerin değerlendirilmesi tamamen Avrupa menşelidir. Binaenaleyh Osmanlılara içki içtirme bu mevzuda ve Yıldırım Bayezid'in intihar ettiğini söyleme Avrupa tarihlerinden gelmiş, bize intikal etmiş, biz de aynı şeyi söylemişiz. Bir kere Osmanlı'yı çok iyi bilmek lazım. Hele Yıldırım Bayezid gibi Osmanlıların yeni gelişme devresinde yanında da Emir Buhari gibi kusurunu yüzüne apaçık söyleyecek bir adam. Yavuz Selim'in zembillisi nasıl ise Yıldırım Bayezid'in Emir Buhari Hazretleri de öyle bir insandı. Tereddüt etmeden kusurunu iki kaşının ortasına şırank diye vuruverirdi. Ve dini mübini İslam'ın hakim olduğu bir devirde bir insanın sellem içki içmesi kabul edilecek şey değildir bu. Ama ne acı ki bir kısım düşünürler bile ve cephemizde bir kısım kalemşörler bile bu meseleyi marifetmiş gibi konferanslarda falan yerde filan yerde sermaye olsun diye saçıp savuruyorlar, serpip duruyorlar. Cenab-ı Hak insaf versin. Atalarına sövmeden vazgeçirsin bunları. Yıldırım Bayezid'in içki içeceği düşünülemez. Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam kendinden 4-5 asır evvel فَلَنِعْمَ الْاَمِيرُ اَمِيرُهَا وَلَنِعْمَ الْجَيْشِ ذَٰلِكَ الْجَيْشِ buyurmuştu. لَتُفْتَحُنَّ الْقُسْطَنْطِنِيَّ. Bu hadis sahihtir. Hadis kriterleri içinde meseleyi ele alacak olursak aldığı derece sahih derecesidir. Hasen'in üstünde, lizati Hasen'in üstünde sahih. Buhari Müslim hadisi gibi hadistir. Bu hadiste Efendimiz İstanbul'un fethedileceğini söylüyor. Yıldırım Bayezid bu güzel emir olabilmek için tam 3 defa İstanbul'u kuşattı. Üçünde de Allah'a dayandı, sığındı, o emir olmak istedi. Fakat nasip ona değilmiş. Onun torununun oğlunu olacaktı. Çelebi geçecekti, 2. Murat gelecekti, Hazreti Fatih gelecekti, Allah o büyük serdara nasip edecekti.
Böyle din ve diyanet aşkı, İslam adına fetih aşkı içinde bulunan bir insanın içki içmesine ihtimal verilemez. Vaka tamamen yalandır. Tamamen batı menşeli ve uydurmadır. Yıldırım Bayezid camiyi yaptırmış. Emir Buhari Hazretleri ona demiş cami çok güzel olmuş. Fakat bu caminin bir eksiği var. Nedir efendim eksiği? Bu caminin dört köşesinde dört tane meyhane olması lazımdı. Aman efendim caminin dört köşesinde nasıl dört meyhane olur? Be Allah'tan korkmaz sen kalbini nasıl Allah'ın evini içkiyle kirletiyorsun da taştan topraktan ibaret olan mescitte efendim orayı meyhane yapmadan şey yapıyorsun, tevekkü ediyorsun demiş falan. Bütün bunların ne aslı vardır, ne astarı vardır, ne de ciddi bir kaynağı istinad etmektedir. Tıpkı bunun gibi o kadar mert, o kadar cesur bir insan, onun intihar etmesi, Temürleng'in eline geçtikten sonra zehir içmesi meselesi de yine batı kaynaklarına dayanmakta esassız eraciktendir, batı menşelidir. Bu mevzuda esaslı bir şey yoktur. Sağlam kaynaklara dayalı hiçbir şey yoktur. Biz prensip olarak tarihte yazılı şeyleri bugün ele alırken kuşkuyla ele alma mecburiyetindeyiz. Size latif bir şey anlatayım bu mevzuda. Ölçü olsun. Bizdeki tarih Avrupa'dan gelmiş tahriftir. Atalarımıza sövdüren tahriftir. Tarihçi olabilir içimizde, doğrusunu yazsın söylesin. Yeni yeni şimdi doğruya doğru gidiliyor inşallah Teala. Osmanlı'yı şanına yüce keyfiyetiyle, Selçuki şanına yüce keyfiyetiyle, cihatlarıyla, fetihleriyle, Resulullah aşkıyla, Kur'an'a saygılarıyla ne zaman ele alıp onun destanını yazacak, dile getirecekler, tarih diye elime alıp okuyacağım. Yoksa Batı'nın uydurma masalları hikayesi nazarıyla bakacağım. Çocukken, okurken dahi öyle baktım ben. Aklı başında olan öyle bakar. Bakın şimdi, tarihin menşei o. Bir zaman bundan 20 sene evvel gazetede bir yazı okudum. Letafetine binaen arz edeceğim. Yalnız dudaklarınıza dikkat edin, geriye gitmesin. Gazeteci bir kısım kimseleri tenkit ediyordu, parlamenterleri. Diyor ki bizim parlamenterler seçim arefesinde köy köy, kasaba kasaba dolaşırlar, halkın dertlerini yazarlar defterlerine, blok notlarına, sonra karşılarına çıkacaklarına, sık sık kendilerini dinleyeceklerine söz verirler. Ama meclise giderler, seçilirler. Sonra yaz tatili gelince valizi eline alan doğru solu Avrupa'da alır. Soruyoruz biz bu adamlara, niye gidiyorsunuz Avrupa? Niçin milletin sinesine gitmiyorsunuz? Niye milleti dinlemiyorsunuz? Söz verdiniz. Siz vekilsiniz. Müvekkillerinizin yanında olmanız lazım. Halbuki siz müvekkillerinizden fersah fersah uzaksınız. Esas asıl olan bu adamlardır. Bunlar sizi seçtiler. Siz ücretle çalışıyorsunuz. Bunlar hasbi olarak vatanlarına çalışıyorlar. Ey ecirler, proletaryalar neyse, hizmetçiler. Niye milletten bu kadar uzaklaşıyorsunuz? Size diyecekler ki bunlar. Efendim biz demokrasinin manasını öğrenmek için gidiyoruz.
Azizim, demokrasiyi öğrenmek için Avrupa'ya gitmeye lüzum yoktur. Sizin şu büyük liderlerden bir tanesinin Demokrasi diye bir kitabı vardır. Orada demokrasiyi ezene bezene anlatıyor. O kitabı baştan aşağıya alıp inceden ince tetkik edeceksiniz. O kitapta madde be madde anlatılan şeylerin aksi demokrasidir diyor. Şimdi bizim tarihi alacaksınız, ilk hüküm budur. Şu ana kadar yazılan tarihi. Atalarına sövmeyi şiar edinmiş tarihi. Okuyacaksınız inceden ince. O kime sövüyorsa siz aksini düşüneceksiniz. Bu benim rahmetlik pederimin tavsiyesidir. Kime hakaret ediyorsa aksini düşünmekle işe başlayacaksın. Sonra araştıracaksın. Tarihi vesikalara ineceksin. Şimdiye kadar çok değişmeler, tahavvüller oldu. Bundan sonra da tarih sahasında çok değişmeler, tahavvüller olacak. Rahmeti ilahiden ümit ediyoruz ki bir gün inşallah atalarını takdirle yad edecek büyük tarihçiler gelecek. Müslümanlık hesabına büyük destanlar yazan tarihçiler gelecek. Bu mevzuda da meseleyi daha fazla uzatmadan bu kadar diyeyim.